ASAT'a jeneratörümüzü çalıştırmasını, evlerimizi bizim kendimizin koruyabileceğini söyledik. ASAT bize şurada eleman geldi eleman gelecek eleman diye bizim suyumuzu salmadı. Bizim bütün su depolarımızda jeneratör var. Hep bu milletin vergileriyle alındı bu jeneratörler. Gelip de bir tane jeneratörümüzü bizim çalıştırıvermediler. Herkes bu evinin etrafını söndürürdü. Biz böyle bir yangını daha önce de atlattık. Suyumuz vardı bizim. Biz evimizin etrafını söndürdük. Hiçbir şey, hiçbir yer yanmadı. Bize bütün illerden, bütün ilçelerden itfaiye geldi. Ama itfaiyeleri kimse yönlendirmedi. Kimse itfaiyelere emir vermedi. Biz burada göz göre göre yandık. Biz burada böyle yanarken bir kişi de gelip de bir bardak su vermedi. Bir bardak su veren olmadı. Neyle sönecek? Bu insanların kırk yıllık emekleri e, nereye gitti? Dişleri tırnakları çiftçilikle kazandı bu insanlar bu evi yeri. Şu ahırın kapısını kırdık kendimiz de. Kovalarla su döktük de o ahırdaki koyunları öyle çıkardık. Hamile koyunun karnı yanık. Kuzusuyla beraber koyunun biri öldü, zehirlendi dumandan da. Ben de biliyorum yanan yerin yanıp yanıp söneceğini. Hangi itfaiyeyi arasam yanar yanar söner diyor. Şurada yolun kenarındaki adamı ahırın kapısını söndürtemedim ben. İnsanlar sanıyor ki bu yemyeşil ağaçlar bir günde eski halini alacak. Tamam temaya vakıf yapılıyor, tamam temamız var ama tema burayı, şimdi burayı, bu ağaçları kesmesi kaç ay alacak? Temizlemesi kaç ay alacak? O ağaçlar dikildi diyelim. Dikilen ağaçlar ne zaman büyüyecek? Bu ağaçlar ben çocukken büyümüş, ben otuz yaşıma gelmişim de bu hali almış. O ekilen zeytin ağaçları ben çocukken ekilmiş. Şimdi ben otuz yaşındayım, ne zaman büyüyecek? Benim çocuğum ne zaman